Merhaba, 12 Ekim saat 12'de Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ayın Uranüs ile üçgen açı oluşturduğu gün düşüncelerinizin ve duygularınızın normalden daha hızlı hareket ettiğini hissedebilirsiniz. Bu yapılması gereken her şeye yaklaşmak için deneysel yollar bulmaya ve geleceğinizde odaklanacağınız yeni fikirler hayal etmeye odaklanarak çok fazla beyin fırtınası yapmak için ideal bir zaman olabilir. İster fiziksel efor, ister sanatsal ve müzikal ifade yoluyla olsun, enerjinizi harekete geçirecek yaratıcı çıkışlar bulmak faydalı olacaktır. Bugün geçici bir içgörü pırıltısı alırsanız bunu yazmak ve zihninizde daha fazla çalışmak gibi ekstra dikkat gösterin. Aldığınız ilk düşünce kıvılcımının gelecekte hayatınızda önemli yenilikler yapmanıza yol açması da